Selamun aleyküm.
Aleykümselam kızım.
Nasılsın İlhan amca?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi iyi sağ olasın. Sen bu. Bakayım seni be. Aman ya. Şişt, ne yapıyorsun? Senin bu oğlun azıcık beni bıraksana.
Sorduğun kabahat buyur kızım.
Sağ olasın. Ben seni geri gönderirim. Oldu mu?
Tamam.
Hadi.
Hadi İbrahim biz gidelim.
İyi misin? Ha? İyi mi? İyi iyi. Dur lan öyle hemen olur mu ya öyle? Az bir şey seveceksin onu. O da seni sevecek. Alışacak değil mi sana? Yoksa seni üstünde bir taşır, iki taşı, üçüncünde ata üstünden değil mi? Bu dünyada sevgi olmadan kimse senin kahrını çekmez. Değil mi?
Sevgi olmadan ha?
Tabii. Önce seveceksin. O da seni sevecek. He? Ey, bak şimdi. Önce buraya basacaksın. Geçir bakayım.
Hı, kolay.
Ha, çok kolay. Dene bakayım. Dikkat et çeneme. Kendini kaldıracaksın. Buradan da böyle tutacaksın.
Tamam tamam.
Gösteren mi yapacaksın mı?
Gerek yok, ben yaparım.
Yapacaksın.
Hı hı.
Hadi bakayım. He. Bak yok öyle değil lan. Bak. Böyle buradan kavrayacaksın. Böyle kendini üste atacaksın. At bakayım ben tutayım bunu. Lan. Barış lan. İyi mi? Ha? İyi misin sen? Ha, oğlum ben seni ne diyorum ya? Öyle mi çıkılı ata? Gel bakayım. Ver elini ver. <laughs> Ya gel böyle gel. Gel gel. Gel. Gel bir daha deneyeceğim. Bak şimdi. Ben tutuyorum. Bas oraya. İyice bas ama. Heh. Onlar da tut iyice. Buradan tutacaksın elini. Gel bakayım. Gel azıcık gezdireyim sizi. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Güzel değil mi? Şşş, sakin.